İlçe Başkanımız Mahmut Özyavuz aramızda. Bakanımız Faruk Çelik aramızda, hoş geldiniz.
Daha da olmayacak. Gün yirmi dört saat, gün yirmi dört saat sürekli kapımız açık, telefonlarımız açık. Biz sizin hizmetinize talibiz.
Ehoti, Havati, İşlunkum, İnşalkum, Tayyiben inşallah. Uhibbukum kesiren. Şerreftuni. Esselamu aleyküm. Böyle ilgi gösterdiniz. Ben üç yıldır aranızdayım. Hiç güler yüzünüzü eksik etmediniz. Güzelce kaynaştık, dertleştik, sohbet ettik. Ama boşu boşuna sohbet etmedik. Yaptığımız bu sohbetlerin, bu geliş gidişlerin bir amacı vardı, hizmet etmekti. Hizmet sunmaktı. Çok şükür. Çok şükür. Kısaca bu dönemde biz ne söz verdik size de ne yaptık ve ne eksiğimiz var. Bunları paylaşmak istiyorum. Dedik ki köy yollarını yapacağız. Allah'a şükür iki yüz kırk üç kilometre asfalt yaptık. Muhtarlarımız burada biliyorlar. İki, iki yüz on üç kilometre stabilize yol yaptık Harran'ımızda. on beş köyün altyapısını bitirdik. Küplüce'ninki bitmedi daha. Altyapısını bitirdiğimiz köylerin parke taşını şimdi döşemeye başlıyoruz. otuz dört tane okul yaptık. Ne zaman? Bu iki buçuk seneden bahsediyorum. İçme suyu konusunu yüzde doksan dokuz köylerimizde çözdük. Harran'da sit sorunu vardı. Birinci derecede sit. Dolayısıyla bunun çözümü istendi bizden. Sağ olsun belediye başkanımız başta olmak üzere Mehmet Bey geldi, gitti, konuştuk, ettik. Birinci derece sitten üçüncü derece site dönüştürdük. Şimdi çalışmalar tamamlanmak üzere. İmam Bakır Türbesi'ni onarıma başladık, devam ediyor. Hayatı Harrani Türbesi ile ilgili, alanıyla ilgili de şu anda proje çalışmalarımız tamamlandı. İnşallah kısa süre içerisinde oranın da onarımını gerçekleştireceğiz. Sur çevresini biliyorsunuz. Güzel oluyor mu sur? Surun etrafı nasıl?
Şimdi surun inşası da oluyor. Apayrı bir güzellik katacak Harran'ımıza. Harran'dan Bazda ve oradan Şuayb şehrine doğru yolu karayolları ağına aldık. Turizm açısından daha çok turizmin, daha çok gelirin Harran'a gelmesi konusunda bu çalışmayı da tamamlamış bulunuyoruz. Sulama ile ilgili ise Bakanlar Kurulu kararı inşallah pazartesi günü bekliyoruz, yayınlanacak ve o karar gereği ya bölüm başı, ya trafo, ya kuyu olarak şirketle sözleşme yapılacak. Suya, sulama birlikleri veya ziraat odaları olarak sözleşmeyi yapacağız. Artık destekler döneminde prim desteği var ya, o dönemde alınacak bir kampanya, bir anlaşmayı şirketle ilgili taraflar yapacaklar. Artık vatandaşla şirket arasında elektrik kavgasına son noktayı inşallah pazartesi akşamı koyuyoruz kardeşlerim. Ben inanıyorum ki geziyorsunuz, görüyorsunuz. Yalnız Şanlıurfa'yı değil, Türkiye'de geziyorsunuz. Türkiye'de neler yaptığımızı, bu on yıl içerisinde neleri tamamladığımızı öyle tahmin ediyorum ki en iyi sizler biliyorsunuz. Hizmet iktidarıyız biz. Millet gibi değer yargılarına bağlı, milletin değer yargılarına bağlı bir iktidar olarak gecemizi gündüzümüze kattık ve ülkenin yaşam standardını bir noktaya taşıdık. Türkiye'nin birliğinden, Türkiye'nin kardeşliğinden rahatsız olanlar belki de Türkiye'yi farkına varmadan komşu ülkelerdeki huzursuzluk noktasına taşımaya çalışıyorlar. Buna fırsat verecek misiniz kardeşlerim? Bu ülkeye hizmet yapacak olan, bu güzel ilçemize hizmet yapacak, bu güzel köyümüze hizmet yapacak olan kadrolar AK kadrolardır, AK Parti kadrolardır kardeşlerim.
Yardımcıya doğru hep beraber gidiyoruz arkadaşlar.